Gece yarısı telefonum çaldığında hayatımın en tuhaf deneyimlerinden birini yaşayacağımı bilmiyordum. Ben Murat, 32 yaşındayım ve size anlatacağım hikaye, mantığın sınırlarını zorlayan cinsten. Saat tam gece yarısıydı. Telefonumun ekranında kendi numaramı gördüğümde donup kaldım. Evet, yanlış duymadınız. Kendi numaramdan kendimi arıyordum. Titreyen ellerimle telefonu açtığımda karşılaştığım ses tüylerimi diken diken etti. Oraya gitme. Hemen kapattım telefonu. Arama kayıtlarına baktım ama hiçbir şey yoktu. Sanki hiç yaşanmamış gibiydi. Ertesi sabah işe giderken bir mesaj daha geldi. Bugün yolu değiştir. İçimdeki ses bu uyarıyı dikkate almam gerektiğini söylüyordu. Her zamanki rotamı değiştirdim ve arka sokaklardan gittim. Sonra öğrendim ki normalde kullandığım yolda korkunç bir kaza olmuş. O an anladım ki bu gizemli uyarı belki de hayatımı kurtarmıştı. Bu olayın üzerinden 2 yıl geçti. Hala kim ya da ne olduğunu bilmiyorum ama bazen en açıklanamaz olayların bile bir amacı olduğuna inanıyorum. Siz de benzer bir deneyim yaşadıysanız yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Kim bilir, belki bir gün bu gizemin cevabını birlikte buluruz.